1 liralık malı 100 liraya. Fahiş fiyatlar, bir de ne? Rüşvet ya. Yani öyle bir rüşvet ağı var ki adım attığın yerde rüşvet. Bak, ahlak bozuluyor. Haram lokma ağza girdi mi azalar insana itaat ve inkiyat etmiyor. Nesiller bozuluyor yani. Nesiller çürüyor. Hep bunun arkasında ne var? İsraf var yani. Ya insanlar bak mevcut hallerle iktifa etmiyorlar. İlla daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. İnsanlar arzu sarayı, ihtiyaçlar köşkü, o da lazım, bu da lazım, bu da lazım deyince. Şimdi zengin olsa, hani zengin olsa, varlık ve devleti olsa güzel değil. Güzel yani. Su vuruyor, çark dönüyor. Ama gelir seviyesi belli bir noktada olduğu zaman bir de görenek, niye onda var bizde yok, bu mülahaza birbiri üzerine katlanınca ailede huzur kalmıyor. O huzurun ötesinde cemiyetin ahlak standartları bozuluyor yani. Hayatın murakabesi var ya. Helalın hesabı var, haramın azabı var yani bak. Bu ölçüler bozulunca bakın işte bakın cemiyette bu ölçülerin sıkıntısının da yansıması var mı? Bak aileye yansıyor, saadete yansıyor, nesillere yansıyor. Cemiyetin manevi kayyum değerlerini bombardıman ediyor, perişan ediyor yani. Öyle başlıyor ve gittikçe istira ediyor yani. İşte sahabelerin uygulaması. Aslında matlub ve maksat bu yani bak. Sahabeler ticarete girmişler mi? Mal, mülk, varlık, devlet, servet onlarda olmuş mu? Ama noktayı nazar ne? Allah'ın marziyatını işin önüne koymak. Ha, ticaret yapıyor. Müşteri içeri girdiği zaman yani bak sahabenin ruhu ne olması lazım? Ya şu kumaş var mı sende? Bu kumaş bende yok. Bunun ikinci, üçüncü kalitesi var. Birinci kalite şu karşı dükkanda. Hem Allah'ı razı ettin, hem doğru muamelatta iş yaptın. Güvenilir tüccar oldun. Oo gel gel. En antikası, en mükemmeli, en muhteşemi bende. 3 kuruşu 5 kuruşa sattın. Hem Allah'ın rızasından uzaklaştın, hem de haram lokma girdi. O sistemi ne yapıyor? Perişan ediyor ya. Helal kazan, hem de Allah'ın rızasını esas yap. Ve ciddi tacir, istikametli ticaret. Dünyayı mülahazalar öne çıkmış yani. Ona ulaşmak için izzetinden, imanından, şahsiyetinden, çok şeyinden ne yapıyor? Bu asırda insanlar taviz veriyor yani. Din onun aleminde siliniyor. Veya Allah korusun dinini dünya ile yiyor. Veya işte derecesine göre din, mukaddesat ikinci derece, beşinci derece, 10. dereceye gidiyor. Bu adam dünyevileşiyor. Hayatı bakiye noktasında istikametini, ciddiyetini, doğruluğunu kaybediyor yani.